Merhaba, ben Melih Arat. Size Austin, Texas'tan sesleniyorum. Bugün sizinle Ali Abdaal'ın Feel Good Productivity, yani kendini iyi hissettiren üretkenlik başlıklı yönteminden, kitabından size söz edeceğim. Beni tanıyanlar biliyorlar, kitapları seviyorum. Uzun yıllardır kitapları okuyorum, onlar hakkında yazıyorum, onlar hakkında konuşuyorum. Ben de bir kitap yazarım bir taraftan. KişiselGelişim konuları da benim çok ilgimi çeken, araştırdığım, yazdığım, paylaşım yaptığım konulardan. Ali Abdaal'ın son kitabı da bu konuya farklı bir bakış açısı getiriyor. Ali Abdaal kim diye soracak olursanız, Ali Abdaal bir tıp doktoru. Kendisi çok ünlü bir YouTuber. Pakistan kökenli bir Müslüman, İngiltere'de yaşıyor. Bir İngiliz vatandaşı. Akıllı da bir insan. Akıllı nereden biliyoruz? Cambridge Üniversitesi'ne girmiş. Oradan tıp doktorası derecesini alarak mezun olmuş. Tıp doktoru olarak çalışmış. Çok çalışkan, üretken bir insan. Bir taraftan da kendisi hayatı boyunca çok çalışmaya inandıktan sonra acaba daha akıllı çalışabilir miyiz, daha hızlı nasıl netice alabiliriz diye araştırmalar yapmaya başlıyor. Bir anlamda kendi karşılaştığı güçlüklere çözüm bulmaya çalışıyor Ali Abdaal. Ve o buna kendisine şey fırsatı sunuyor. İşte bir içerik üretme fırsatı sunuyor ve önce YouTube üstünden programlar yapıyor. Başta çok fazla dinleyicisi yok ama zaman içerisinde milyonlarca takipçiye ulaşıyor. Şu anda bildiğim kadarıyla YouTube kanalının 5 milyondan fazla izleyicisi var. Sürekli olarak içerik üretiyor ve bunların hepsi samimi içerikler. Ali Abdaal her ne kadar az önce saydığım başarılara sahipse de hala yaşamda birçok konuda kendine göre zorluklar yaşayıp bunlara çareler bulmaya çalışan bir insan. Öyle olduğu için de kendi samimi yaşadığı sorunlara bulduğu samimi çareleri YouTube programlarında, online ortamlarda verdiği derslerde veya yazdığı makale, blog veya işte kitaplarda buluyorsunuz. Ali Abdaal'ın bu kitabı da üretkenliğe farklı bir bakış açısı getirmiş. Bana göre farklı. Bu arada Ali Abdaal'ın diyorum ama birçok akademik araştırmaya, bilimsel araştırmaya dayanarak hazırlanan bu çalışma, yani belirli bir şahsın kişisel görüşlerini değil, bir anlamda bilimin bize KişiselGelişim, başarı ve mutluluk hakkında ne dediğine ilişkin bir araştırma sonucu, araştırma özeti gibi.
Herhalde Ali Abdaal'ın en başta sorduğu soru şu: acaba başarılı insanlar mı mutlu oluyorlar yoksa mutlu ve pozitif insanlar mı başarılı oluyorlar? Ve sonuçtan anladığımız kadarıyla mutlu ve pozitif bakışına sahip insanlar daha üretkenler ve daha fazla başarı elde ediyorlar. Peki bunu Ali Abdaal bize nasıl söylüyor? Neler yaparak söylüyor? Ona bir bakalım. Şimdi hemen kitabının başında verdiği bir örnek var. Benim de çok yıllar önce, 30 yıl önce kendi yaratıcılık seminerlerimde kullandığım bir örnek. Örnek şöyle, bir egzersiz aslında, bir yaratıcılık alıştırması. Bir grup insana bir mum veriyorsunuz, bir kibrit kutusu veriyorsunuz, bir tane ya da birden daha fazla sayıda raptiye veriyorsunuz. Ve bunlarla şöyle bir şey yapmasını istiyorsunuz. Mumu yakacaksın, bir şekilde mumu duvara dikey olarak bağlayacaksın ve ardından da mumu yakacaksın ve mumun kendisi eridikten sonra yere ya da masaya akmayacak. Bayağı zor ve düşündürücü bir problem. Yaratıcılık bağlamak demek, yani farklı bir şekilde düşünüp bunları birbirine bağlayabilirsiniz. Bu problemi çözüyorsunuz. Ben problemin çözümünü hemen söyleyeyim size çok uzatmadan. İnternetten de görsel olarak görmek isterseniz mum problemi diye bakın. Mutlaka Google size birkaç sonucu getirecek. Tabii raptiyenin boyunu düşünecek olursanız onun işte çivi gibi olan kısmı kısa ve bu şekilde bir mumu duvara monte edebilmek teknik olarak mümkün değil. Ama ne yapabilirsiniz? Elinizde bir kibrit kutusu var. Kibrit kutusunu alırsınız, kibritleri çıkarırsınız. Kibrit kutusunun çekmece bölümünü duvara bir raptiye ile monte edersiniz. Ardından da mumu alırsınız. Bu çekmecenin üstüne koyarsınız. Kibrit kutusunun çekmecesinin üstüne. Sonra da kibrit kutusundaki kibritlerden birini alıp kibriti yakar. Kibritle mumu yakarsınız. Böylelikle mum yanar. Mum yandıktan sonra mumun akan kısmı kibritin kutusunun içine girer, düşer. Ben çekmece diyorum buna. Ve bu şekilde problemi çözmüş oluruz. Bu bir yaratıcılık problemi. Yani bu soruna değişik bir bakış açısı yapmayı gerektiriyor. Şimdi bunun Ali Abdaal'ın kitabıyla ne alakası var? Neden Ali Abdaal bunu en başta paylaşmış? Ali Abdaal diyor ki iki grup insanı bu mum problemini veriyoruz. Fakat birinci gruba onlara başta kendilerini iyi hissettirecek şeyler veriyoruz. İşte birkaç çikolata, birkaç şekerleme, belki hoş bir müzik, birkaç espri. Daha pozitif ve yapıcı bir ortam var. Diğer gruba ise nötral yaklaşıyoruz. Yani hiçbir ikramda bulunmuyoruz. Yani sadece böyle bir görev var, bunu yapmanız gerekiyor diyoruz. Baştan gülerek Daha keyifle, ağızlarında bir tatlı tadıyla problemi çözmeye çalışan grup açık ara bir şekilde diğer nötral olarak, yani hiçbir teşvik edici unsur, pozitif düşüncelere ya da ruh haline onları götürecek bir unsur olmayan gruba kıyasla çok daha iyi bir netice alıyorlar. Dolayısıyla buradan çıkan bir numaralı ders, yani pozitif ruh hali bizi daha yaratıcı olmaya itiyor. Problemleri çözecek gücü bulmamıza yardım ediyor. Ve tabii bu acaba bir tanesi. Acaba bu tek başına pozitif ruh halinin problemleri çözmemize yardım edeceğine ilişkin kesin bir delil midir, değil midir? Başka bir örnek var. Yine Barbara Fredrickson'ın verdiği bir örnek. Barbara Fredrickson tarafından yapılmış bir araştırmanın sonucu da bunu destekliyor. Ne zaman ki insanlar pozitif ve iyi haberler alırlarsa kendileriyle ilgili çalıştıkları şirket, okul veya artık aileleri, ülkeleri, şehirleriyle ilgili ne zaman çok iyi, çok güzel bir iyi haber alırlarsa ardından bu insanların yeni fikirler üretme potansiyeli, yeni insanlarla tanışma arzusu, dışarı çıkma ve sevinçlerini paylaşma arzusu çok daha artıyor. Bunun tersi ise tahmin edeceğiniz üzere, yani iyi bir haber yoksa ortada hani hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Yani kapalı bir günde, kapalı bir havada evde oturmak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Barbara Fredrickson'ın yaptığı bir başka ilginç örnek de şu. Acaba motive edici bir film seyrettikten sonra bir problem çözecek olsak ne olurdu? Bir de tersini düşünelim. Negatif bir haber alıyoruz. Acaba tekrar bir problem çözecek olsak ne olurdu? Yine yapılan araştırmaya göre iki grup var. İki gruba da aynı problem verilecek. İki gruba da en başta olumsuz haberler veriliyor ve ardından birinci gruba olumsuz haberlerden sonra kendilerinde olumlu duygular oluşturacak mutlu, pozitif bir film izletiliyor. Ardından iki gruba tekrar aynı problem veriliyor ve sonuç tahmin edeceğiniz gibi olumsuz haberlerin üstüne motive edici film seyreden grup problem çözme gayretinde daha başarılı. Diğer bir ifadeyle başınıza gelen olumsuz haberleri ya da yaşadığınız olumsuz duyguları nötrleyebilmek mümkün. Nasıl mümkün? İşte böyle mümkün. Dolayısıyla ben her zaman şunu sevdiğimi söylemek istiyorum.
Böyle motive edici biyografileri seyretmeyi seviyorum. Çünkü onlar bana işte yazma isteği veya üretme isteği, ne yapıyorsam bir macera içine girme isteği veriyorlar. Ama negatif duygular içeren bir film, işte diyelim ki korku filmi veya çok vahşet içeren bir şey seyrettiğim zaman belki gidip dinlenmek istiyorum, korunmak istiyorum. Hani düşünsenize bir gece büyük bir korku filmi seyrediyorsunuz. Yani filmden sonra belki evde yalnız kalmak bile istemiyorsunuz. Ama tersini yaptığınızda motive edici bir başarı hikayesi, bir biyografi seyrettiğinizde bir şeyler yapasınız geliyor. Dolayısıyla modumuzu kötü olduğu durumlarda düzeltmek için keyifli müzikler dinlemek, eğlenceli bir şey izlemek veya motive edici bir hikaye dinlemek anlamlı ve yardımcı olabilir. Bütün bunların sonucunda ilişki şu. Yani neyin ilişkisi? Ali Abdaal diyor ki önce mutluluk mu gelecek, önce başarı mı gelecek? Hangisi hangisini doğuruyor? Anlaşılan o ki pozitif duygular başarıyı getiriyor. Çünkü pozitif duygular bize enerji veriyor, üretkenlik veriyor. O da bir sonuç üretmemize, başarı elde etmemize yardım ediyor. Tersini düşünme eğilimimiz çok fazla. İşte başarılı olursak mutlu olacağız. Elbette başarılı olursak mutlu olacağız. Ama önce yani yola çıkabilmek için bir enerji bulmanız lazım kendinizde. Dolayısıyla da kendi motivasyonumuzu arttıracak teknikler ve yaklaşımlar araştırmamız gerekiyor. Evet, Ali Abdaal bunun içinde bazı örnekler ve yöntemler öneriyor. Birincisi diyor ki yani hayata bir oyun gibi yaklaşın. Yani nasıl oyun gibi yaklaşın? Küçük bir oyun, herhangi bir oyun. Yani bu bilgisayar oyunu da olabilir, evde ailenizle oynadığınız bir oyun da olabilir veya işinizle ilgili bir oyun da olabilir veya ulaşım sırasında yaptığınız bir oyun da olabilir. Önemli olan oyun duygusu. Oyun yaratıcılığa izin verdiği gibi işin keyife dönmesine yardım ediyor. Çok değişik örnekler olabilir. Mesela yarışmalar da birer oyundur. Bir otomobil satıcısı için, yani bir otomobil galerisi için önemli sorunlardan bir tanesi arabaların, özellikle ikinci el araba satıyorsunuz, her zaman temiz olması. Her zaman da diyelim ki bir otomobil galerisinde 100 araba var. 100 arabanın her gün pırıl pırıl tutulması kolay değil. İşte dışarıda duruyorlar, tozlanıyorlar, hava şu bu vesaire. Bir işte ekipleri de var. Sabahleyin bütün arabaları yıkayacaklar. Diyelim ki 4 kişilik bir araba yıkama ekibi var. Bir 100 araba yıkayacaklar. Şimdi bu 2 kişilik ekipleri sabahleyin yarıştırırsanız eğer, bakalım hanginiz 50 arabayı istenilen standartlara uygun bir şekilde yıkayacak ve ardından işte hangisi önce bitirirse onlara işte kahvaltı ısmarlanacak.
Şimdi bu yarışma duygusu işte kim kahvaltı yiyecek, alacak falan derken o normalde yorucu ve zaman alan, emek yoğun bir işi eğlenceli hale getirmeye yardım ediyor. Evet, dolayısıyla bu önemli bir kavram. İşi oyuna dönüştürebilmek. Bu bizi motive ediyor. Pozitif duygular üretmemize yardım ediyor. Yine çok önemli şeylerden bir tanesi de macera duygusu. Niye seyahat etmeyi seviyoruz? Çünkü her seyahat aslında bir maceradır, bir keşiftir. Yani ne yapacağız, nerede yiyeceğiz, nerede eğleneceğiz, nereleri göreceğiz, neleri gözlemleyeceğiz, hangi spor müsabakalarına katılacağız, aktif olarak veya izleyici olarak. Dolayısıyla tatile çıkmayı seviyoruz. Çünkü tatil dediğimiz şey bizim normal alıştığımız ortamın dışında bir macera öneriyor bize. İlla tatile çıkmamız da gerekli değil. Yani yaşadığımız şehirde gitmediğimiz bir kafeye, lokantaya gitmek, gitmediğimiz bir kütüphaneye gitmek, daha önce katılmadığımız bir spor müsabakasını izlemeye gitmek de bizim için bir macera. Bu macera duygusunu yaşamınıza monte ettiğiniz ölçüde yine pozitif duygulara girebilmeniz mümkün diye Ali Abdaal bir tespitte bulunuyor. Yine Ali Abdaal'ın söylediği şeylerden bir tanesi de meraklı olun diyor. Merak. Yani bir şeyleri merak edin. Gördüğünüz herhangi bir unsuru bir açın bakın, o bu neymiş diye. Mesela ben şimdi bu kitabı anlatıyorum. Bu kitabı alıp okuyabilirsiniz veya Ali Abdaal'ın bir YouTube programını açabilirsiniz. İşte altyazıyı Türkçe'ye çevirip o şekilde takip etmeye çalışabilirsiniz. Ya da İngilizce takip etmeye çalışabilirsiniz. Yine Ali Abdaal'ın söylediği şeylerden bir tanesi de sonuçlara değil sürece odaklanmak. Şimdi birçok insan bir şey yapmak istiyor, sonuç almak istiyor. Bu güzel ama önemli olan sürecin kendisi. Yani dağa tırmanmanın en güzel kısmı zirveye ulaşmak değil. Yani o işte kamp yapmak, çadır kurmak, işte irtifaya karşı bir mücadele vermek, gücünüzü toparlayabilmek, ilerleyebilmek, arkadaşlarla şakalaşabilmek, bir tehlikeden kendinizi koruyabilmek. Zirvede yaparsanız şahane. Zirvede yapmak yetmiyor tabii. Bir de sağ salim evinize dönmeniz, aşağı inmeniz lazım. Dolayısıyla bu da çok önemli. Yine Ali Abdaal'ın bence çok önemli söylediği şeylerden bir tanesi, özellikle başkalarıyla ilişkimizde dikkate almamız gereken konulardan bir tanesi de olumsuz duyguları ortadan kaldırabilmek. Şimdi ben hasbelkader uzunca yıllar değişik dersler verdim. Birebir verdiğim dersler de oldu. Geniş gruplara verdiğim dersler de oldu.
Nelerin işe yaramadığını ve nelerin işe yaradığını söylemek istiyorum. Özellikle böyle lise yıllarında İngilizce ders veriyordum ve o tarihte İngilizce ders verme açısından çok kötü bir hoca olduğumu söyleyebilirim. Çok yani öğrencilerimin o dönemde yaptıkları hataları çok fazla hoşgörüyle karşılamıyordum. Ama sonradan anladım ki yani öğretmenliğim bence çok gelişti. O lise yıllarında yaptığım öğretmenlik yıllarına göre. Artık en küçük bir başarıyı bile kutluyorum ve ortada bir başarısızlık, bir hata varsa eğer onu da önemli değil, bir sonraki aşamada halledeceksin. Bak bunun böyle olmadığını gördük diyerek ilerliyorum. İlerlemeye çalışıyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü baktım ki küçücük alkışlar kişiyi motive ediyor. Küçücük hata geri bildirimleri ise insanları mutsuz edip enerjilerini düşürüyor. Onun için özellikle çevrenizdekilerle ilişkinizde hep olumluyu alkışlayın. İyi olanı alkışlayın. İyi olanla ileri gitmeye çalışın. Evet, bir tane daha örnek var benim kitaptan vermek istediğim. Orada da bırakalım. Biraz da Ali Abdaal da para kazansın. Kitabın içinde neler var diye siz de biraz bakın, okuyun, öğrenin. Bir örnek de şu. Başarabileceğinize inanmak gerçekten başarmanın yarısı gibi. Nasıl bir örnek var bununla ilgili? Yine iki grup öğrenciyi alıyorlar. Bir duvar tırmanma egzersizi yapacaklar. Tabii duvara tırmanabiliyorsun, tırmanamıyorsunuz. Eğer bilmeyenler varsa yapay tırmanma duvarları var. Böyle yapay kaya tırmanışı yaptığınız duvarlar var. Böyle bir duvara karşı iki grup öğrenci getiriyorlar ve öğrencilerin görevi duvara tırmanmak. Daha önce de hiç bu duvara tırmanmamışlar. Yani böyle bir tecrübeleri yok. Benim çok sevdiğim sağlam kalori harcatan sporlardan bir tanesi. Fakat gruplardan bir tanesini şunu yapıyorlar. Diyorlar ki siz önce bir film izleyin ve izledikleri filmde başka çocukların duvara tırmanabildiklerini seyrediyorlar. Tırmanıyor başka çocuklar, onlar da onu izliyor. Bu kadar. Diğer grup ise hiçbir şey izlemiyor. Sonradan iki grubu da duvara tırmanması için görevlendiriyorlar ve tahmin edeceğiniz üzere hangi grup daha iyi tırmanıyor? Videoyu seyredenler daha iyi tırmanıyorlar. Dolayısıyla başkalarının yapabildiğini görmek de aynı şekilde sizi iyi bir moda sokuyor ve bu modla birlikte başarılı oluyorsunuz.